Çok üzgünüm Bora.
Ne yapalım Emniyet?
Başımız sağ olsun kardeşim.
Ne yaptınız?
Evren saldırıyor dört bir koldan.
Emniyet?
Benlik bir şey yok. Seni sorup duruyorlar.
Hı.
Avukatla konuştum. Durum ciddi diyor.
Cenaze ne durumda?
Yarın Ortakent'te.
Tamam, orada olacağız.
Bekliyorlardır oğlum. Alırlar seni oradan.
Annemi ben gömeceğim.
Ya Bora.
Ne?
Ya nasıl olacak ki?
Bulacağız bir yolunu. Yani annemi ben gömeceğim, o kadar. Gerekirse içeride yatarım. Ne yapayım? Çay var taze.
Bora bunu yapmaz.
Koymuş Ateş'in senedini, hadi verin oteli demiş.
Hele Ateş üzerinden hiç yapmaz.
Durum bu.
Yücel,
İyi değil tabii, tam sezon öncesi.
benim Bora'yla görüşmem lazım.
Yapmayın dedi Faryalı.
Ne o yapmayın desin. Benim elimden bir şey geliyorsa yardım etmek isterim.
Yani tabii yine sen bilirsin ama adamın annesi vefat etmiş.
Nasıl?
Evet.
Benim o zaman mutlaka aramam lazım Bora'yı.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı. Dur sen dur.
Merhabalar.
Merhaba.
Aslı'ya bakmıştık.
İçeride gelin gelin.
Merhaba.
Merhaba kelebek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz balkona geçin rahat rahat. Ben size bir şeyler hazırlayayım ha? Hadi.
Tamam.
Su kelebekten ayrılmış.
Duydum.
Duydun aramadın mı?
Ben de yeni duydum, abin söyledi.
Bir de yeni mi olacaksın?
Ateş ilgileniyor seninle dedim. Yoksa arayacaktım, aklım sendeydi.
Anlamadım, ben yanındayım diye mi aramadın?
Ne alakası var ya? Siz bana fırça atmaya mı geldiniz?
Hayır Aslı, ne alakası var?
Niye o zaman?
Yardım istemeye geldik senden.
Öyle değil.
Belli değil mi?
Alo.
Lal.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Maya. Türkiye hattım bu. Ondan çıkmamıştır.
Ben şimdi bir toplantıdayım. Seni sonra arayayım mı?
Lal bir dakika kapatma.
Evet.
Bora'ya ulaşamıyorum.
Bora biraz yoğun.
Annesi için başsağlığı dileyecektim. Bir de bir şey söylemem gerekiyor.
İşte yoğun dedim ya.
Bana ulaşmasını söyler misin?
Söylerim.
Sağ ol.
Kim?
Acentelerden bir tanesi.
Bakın bence ancak Su biz üçümüz toplanıp gidersek etkilenir. Çünkü ben onu biliyorum, birlik beraberlik çok seviyor.
Su benimle konuşmuyor.
Benimle de.
E oğlum benimle de. Ama bu sorun değil ki zaten. Önemli olan şu. Su zaten bizim birbirimizle küs olduğumuzu da biliyor. O yüzden toplanıp gidersek eğer çok kıyak olur. Ben size söyleyeyim, ortada sorun falan kalmaz, bütün problemler çözülür.
Ben ona kızgınım ama...
Ya ne kızgınlığı Aslı, ne kızgınlığı ya. Gözünü seveyim, baksana bana ya.
Ama dedim ama bir bitireyim değil mi? Kelebek ölür diyecektim. Onun için giderim.
Aferin.
Ya tamam, manik depresif haller. Seninle de küsüm. Değişmez bu.
Benimle? Tamam, ben biliyorum zaten de yeri gelmişken, konusu geçmişken sorayım dedim. Ne yapayım, nasıl tamam.
Tamam neyse yani. Ne varsa var erteleyelim. Şu sorunu bir çözelim. Yoksa bu biter. Şu anda Faryalı'nın en çok kelebeğe ihtiyacı var. Aşk acısı dinsin de koşturabilsin.
Sen o zaman biliyorsun otelin durumunu.
Alın bakalım.
Abla biz gidelim ya.
Acelen ne kelebek? Şunu içersin ondan sonra gidersin.
İşte birkaç dakikanın bile önemi var ya benim için.
Oğlum basketbol mu oynuyoruz? Ne bir dakikası?
Acımla dalga geçmeyip yardım ederseniz sevineceğim.
Tamam, içelim kalkarız.
Gidelim ha.
Oğlum tamam Emir kesiyor.
Ben çıkıyorum. Bora'nın yanına gideceğim. Kimseye bir şey demek yok, tamam mı?
İç hadi iç.
İştahım yok. Ben su istiyorum.
Nasıl?
Köfte mi yaptın?
Ha, acıkmışsındır diye. Canım mı çekmişti?
Nereden anladın?
Hissettim. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Nedir vaziyet?
Vallahi epey iç açıcı değil. Manavı, kasabı, balığı. Bayağı bir borcumuz var.
Ya bu deniz meselesi bizim lokantayı vuracak mı sence?
E gelir de denizde aramıza paravan koyuverirlerse etkilemez tabii ama. Bir şey olmaz bize. Hiçbir şey etkileyemez senin o zeytin sigara böreğin oldukça.
İkimiz de biliyoruz ki gelip paravanı dikecekler buraya.
Bulacağız bir çaresini, takma kafana.
O kadar sinirleniyorum, o kadar sinirleniyorum ki yani.
Yıldız. Bak bana. Sinirlenme, kızma. Tamam. Koşar gider yakıveririm otele ha. Tamam bak ben sakin olmaya çalışıyorum. Hadi sen de sakin ol azıcık. Nefes alalım biraz. Bak bak şu denize bak. Bakıver azıcık şu denize. Bak şu güzel Bodrum'un denizine bir bak. Bak. He? Daha paravanı koymadılar. Azıcık bakalım denizimize. Ne? Ne? Söyle.
Sen bayağı değiştin ha.
İyi mi kötü mü?
Çok iyi. Çok iyi.
İyi. İyi o zaman. Evet, köftemizi yiyiverelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.